Bu seni her yerde anlatıyor böyle reklam ediyor ondan sonra
Hepsi paylaşılır mı Ahmet abi?
Oraları silersin ha.
Aşk olsun Ahmet abi sen. Ben silerim oraları, sen rahat ol ya.
Define mefine.
to- topu bize atıyor ondan
Sıkıntılı.
Şimdi Ahmet abinin askerlik günü belli oldu baba.
sonra.
<laughs> Hangi yerim var onu anlatmayayım.
Ahmet abi
Her yerde anlatıyor seni böyle.
Tuncay'ın eline pozu veriyor şimdi.
Ahmet abi askere göndereceğiz.
Tuncay'ın eline pozu verdi.
Bakacağım şu an dinliyorum.
Lan bir de kardeşim bir de şimdi seviyorum ya Ahmet abiyi de. Neyse bir, bir üzüntü bastı ki beni. Murat dedi ki Ahmet abi bugün gidiyormuş dedi. Ben başladım ağlamaya kardeş. Nerede Ahmet abi? Gideyim Ahmet abimi göreceğim. Bir de gittik evin oraya kardeş. Bu sen dolmuşa bin git. <laughs> Biz de bekliyoruz ki Ahmet abi terminale götüreceğiz mahalleden hep beraber. Dolmuşa binmiş.
Yok la amcalarımla gittim ya. Onlar
İşte amcalarınla biz göremedik seni yani.
işte sabahleyin şey yaptık onlarla gittik.
İşin özü o yani. Neyse.
Dedi ki onlar biz de gerek gezek dediler.
Gitti bu Acem Birlik'ten. Gün bekliyorum baba. Ahmet abi yok ya. Hiç keyfim de yok mahallede. Kimseyle konuşmuyorum. Mahallede top sahasında geziyoruz. Kim biri dedi ki Ahmet abi dedi askerden <laughs> gelmiş dedi. Kardeş bir koptum hemen bunların kapının önüne. Ahmet abi, Ahmet abi. Bir çıktı bir sarıldık Ahmet abiyle. Ahmet abi şöyle yaptı bana hani. Gel bir dedi. Kenara çekti. Şöyle sağa sola kesti. Cebinden kağıt çıkardı. Sana bir şey söyleyeceğim ama kimseye söyleme tamam mı dedi. Ne oldu Ahmet abi dedi. Kağıdı açtı şimdi. Şurayı oku ne yazıyor dedi. S B yazıyor abi dedi. Subay oldum dedi. <laughs> Nasıl Ahmet abi dedim ya. Kardeş atışım sporum çok iyiydi ya dedi. Beni subay yaptılar beni dedi. Ya Ahmet abi hayırlı olsun dedim ya. Zaten senden başka kimi subay yapacaklar dedi. Biz de kardeş bebeğiz o zaman, bilmiyoruz hani askerlikte düzen nasıl falan. Ben şimdi sır verdi ya bana, birine söylesen öldürürüm seni dedi. Neyse mahalleye çıktık, Altın Bakkal'ın oraya geldik. O ara Alman Murat geldi bizim. Alman Murat var ya. Vay Ahmet abim ne yaptın falan filan sarıldılar Murat'a böyle yaptı. Murat gel bize. <laughs> Murat'ı çekti kenara. Sağa sola baktı şöyle, kağıdı bir daha çıkardı. Oku şunu burada ne yazıyor dedi. S B yazıyor abi dedi. Subay oldum dedi. Birine söylerse seni öldürürüm Murat dedi. Tamam abi dedim. Murat'a dedim ki gel oğlum o sırrı ben de biliyorum. Oradan neyse dolandık arka mahalle. Hamza abigül falan oradalar. Neyse. Sohbet muhabbet biz hani ufaz ya çok karışmıyoruz sohbete. Biz şimdi şöyle duruyoruz. Şimdi Ahmet abi de en çok Hamza abiyle samimi. Hamza abi kankisi. Bunun eski kankisi yani. Şöyle yaptı grubun içinden. Hamza bir gel dedi. <laughs> Hamza abi çekti şöyle. Biz o ara bir kahkaha kopardık. Bir döndük bir şey söylerseniz öldürürüm sizi. <laughs> Hamza abi şey kağıdı çıkardı. Bak buraya ne yazıyor dedi. S B dedi. Subay oldum oğlum dedi. <laughs> Atışım sporum iyiydi ya beni subay yaptı. <laughs> Sözde kimseye söylemeyecektik. Bütün mahalle duydu zaten.
Kandırdın herkes Ahmet abi.
Yok ya. Videoyu kapatsın da anlatacağım. <laughs> Kapatınca anlatacağım.
Kapat.